Arkadaşlar herkese iyi günler diliyorum. Ben de sizler gibi Termacity mağduruydum. Yolumuz Murat Bey ile bir katip, noter katibi yakınım sayesinde yollarımız kesişti. Ve ondan sonra dernekte Mert Bey ile tanıştım. Ondan sonra davamızı açarak bu sürecin içerisine girmiş bulunmuş olduk. Bu süreçte biraz sabırlı olduğumuz zaman her şey yoluna giriyor. Ee, Murat Bey'i, Mehmet Bey'i, Mert'i yüz yüze tanımak da bana nasip oldu. Ee, bölgede oturmam nedeniyle gidip yüz yüze görüşebildim. Onlarla telefonda görüşebildim ve istediğiniz zaman telefonlarınıza da bakıyorlar. Ee, gönül rahatlığıyla ben davamı verdim. Sizlerin de vermenizi isterim. Davam e, tapusuzdu. sekiz ay bir sürede sonuçlandı ve ödememi aldım. E, davayı verecek arkadaşlarından tek temennim bir an önce e, davalarını açıp beklemeden aidat borçlanmasına kalmamanızı istiyorum. Bir an önce davayı vermek için gecikmeyin. E, avukat ücretlerini düşünerekten kaçındığınız zaman aidat ödemesine takılıyorsunuz. Bir an önce davanızı açarak sizler de mutlu sonuca ulaşın inşallah. Hepinizi kurtulmak dileğiyle.